1 dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Videoda sizlere dinamik grafik alanı oluşturmayı göstermek istiyorum. Bakınız bir grafiğimiz var. Dinamik alan oluşturulmuş. Seçiyorum. Bakın hiç bozulma olmuyor grafikte ve geri yapıyoruz. Eğer bu olmasaydı grafiğimiz şöyle olacaktı. Bakınız dinamik alan kullanmasaydık çizecektik ve sildiğimizde de grafiğimiz bu şekilde görünüyor olacak. Bunu nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar şu şekilde. Buraları adlandıracağız. Buradan başlayan ne kadar veri varsa sayacak şekilde işte indis ve sayla, bader sayla bunları index ve count'la sayarak bir dinamik alan oluşturacağız. Burası etiket için, grafiğin değerleri için. Daha sonra grafiğin de buradaki seç bölümündeki alanlarını değiştiriyor olacağız. Ekranda görüldüğü gibi. Evet, geçelim, hemen yapmaya başlayalım. Şuraya geldim. İlk olarak değerini oluşturayım. Formüllerden ad yöneticisi Name Manager'a gidiyorum. Yeni diyeyim ve değerler Y diyeyim. Buraya geliyorum. B2'den 2 nokta üst üste basıp şöyle siliyorum. Indis'le gidiyorum. Hata yapmamamız gerekir. Indis burayı seçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra da Bader say diyoruz. Count Bader say dedik. Evet. Yine orayı belirtiyoruz. Böylelikle dinamik bir değer alanı oluşturmuş olduk kendimize. Aynı şekilde bir tane daha yeni diyelim. Etiketler Y diyelim. Orada da aynı şekilde, özür dilerim, etiketler Y buradan başlayacak. Indis giriyor devreye. Indis burası seçiliyor. Ve kaç tane varsa da Bader sayla yapılacak arkadaşlar. Ondan sonra kapatıyoruz. Tamam. Grafiğimizi oluşturduk. Ekle grafik. Grafiğin seç kısmına gittik. Select data. Buraya geliyoruz. Diyoruz ki hemen şu ünlemden sonra bu alan yerine bizim değerler y'yi buraya tanımlıyoruz. Düzenle kısmına da gidip etiketler y'yi buraya tanımlıyoruz. Evet. Bakınız sildiğimizde grafiğimiz bozuldu.